7 Haziran 2023. Bugün artık bu güzel koçu kesmeye başladık. Kırkıyoruz. Koyun kırkma günü. Tıraş. Tıraş oluyor, evet. Sonra da havanın sıcak bir gününde bunları yıkayacağız. Tertemiz olacaklar. Yünlerini de önceki yıllarda satıyorduk. Şimdi tarımda kullanıyoruz. Çukurlara koyuyoruz, fidan dikiyoruz üstüne. Öyle koruyucu oluyor. Çünkü yünle ilgili artık anlayış kalmadı. Onun için tarımda birinci kalite. Hadi bakalım. Saatler olsun. Kolay gelsin. Hayırlı uğurlu.